Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş bulduk Selahattin.
Ne şıklık bu Zuhal Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sen de ne kadar şıksın.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. Sizin yanınıza şık olmak istedim vallahi. Siz daha şıksınız.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Kapa kapıyı kapa.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ya sabah gene yağmurluydu. Gene güneş açtı.
Evet.
Gene içeri sen.
Siz geldiniz, güneş alçısı Zuhal Hanım. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim. Selacan.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Mangalı yakabildin mi?
Yaktık. Sıra yarışmacılarda. Tabii istediğim yorumları alamazsam ziyafet.
Vallahi ama. Ya bugün var ya ziyafet var, ziyafet. Yani yemek diyemeyiz biz onlara, ziyafet demeliyiz.
Herkes kebaba doyacak. Aynen öyle Zuhal Hanım.
Patlı kuru dolmalarını da söyleyeyim senin.
Evet.
Bin bir çeşit kebabını mı, yağlı karalarını mı söyleyeyim, kadayıflarını mı söyleyeyim, neyini söyleyeyim?
Oo, oo, hepsi. Maraş doldurması var.
Hepsini yetiştirdin mi?
Hepsini yetiştirdim eksiksiz.
Helal be, vallahi helal olsun.
Buraya yakışması lazım Zuhal Hanım.
Tabii bir de daduğa bakmak lazım yani.
Böyle bir programa geliyorsan.
Bence de 150.000 TL ya. İşte böyle menülerle gelin bize ya.
Evet. Gelmesi lazım da.
Böyle menülerle, böyle masalarla gel.
Bu da masamız Zuhal Hanım.
Aa!
Evet Zuhal Hanım, ben hemen.
Bak bak bak, sen mi getirdin bunları?
Evet, hepsini kendim getirdim Zuhal Hanım.
Sen getirdin. Ne diyorsun ya?
Daha sürprizler de var.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi var Zuhal Hanım.
Ellerine sağlık ya.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Sen şöyle alayım.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Çok incesi.
Hoş geldiniz tekrardan.
Aman çok hoş bulduk. Ayran tasları. Aman da aman. Şıkta bir masa. Hem biraz otantik ezgiler var, hem de modernizm var.
Sülahilerimiz de var.
İkisini güzel mixlemişsin.
Evet.
Karın geldi mi eşin?
Karım geldi.
Adı ne?
Sevgi.
Sevgi. Nasıldı sevgi? Sevgi emek ister Gürbüz.
Evet.
Çok seviyorlar birbirlerini.
Sen emeği değil yemeği seçtin. Sevginin de var mı kıskançlıkları? Program yüklüyor mu Mobese <laughs> kameralarına mı? O neydi ya?
Gayet normal sevgili Zuhal Hanım.
Sen o neydi? Gel azıcık dedikodu yapalım.
Vallahi hiç sorma. Şok oldum ben.
Sakın almayın ha yarışmacı. Azıcık dedikodu yapacağım.
Ben şok oldum Zuhal Hanım bana. Bayılacaktım orada yani böyle bir şey.
Sen gittim eşime anlattım. Dedim ki böyle böyle şeyler varmış. Ne? Dedi, gözleri açıldı böyle.
Zuhal Hanım ben hiç anlatmadım ama eşim izlerse yani diyecek o zaman biz de mi yapalım acaba yani. Ama gerek yok ya o kadar yani.
Bir de insanların kafasına şey at.
Ne olmuş yani. İnsanlar birbirine güvenmekten sonra o zaman evliliğin de bir anlamı kalmaz yani.
Ama evlilik. Kaç yıllık evlisiniz?
Ben 11 yıl oldu. 11'e gireceğiz inşallah.
Maşallah maşallah. Çocuklar kaç yaşındaydı?
Var. Eylül Esma 10 yaşında, Ali Yiğit 5 yaşında.
Oy maşallah canım.
Evet.
Ve yarışmacılar da kapıda.
Ben bu arada kapıya giderim.
Hemen de damlıyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Oo,
Merhabalar.
Selahattin Bey.
maşallah yine pembeler içindesiniz.
Selahattin Bey.
Merhaba.
İltifat olarak alıyorum.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Her zamanki şıksın.
Selahattin Bey.
Merhaba,
Merhabalar.
Çok teşekkür ederim.
şapkanız da maşallah.
Teşekkür ederim.
Merhaba Zuhal
Hoş
Merhabalar Zuhal
Hanım.
geldin pembiş.
Hanım.
Merhabalar.
Candy girl, hoş geldin. Aa,
Hoş bulduk.
Çok güzel olmuşsunuz.
Japonya'dan, he's Japanese. He's from Japanese. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa,
Merhaba Zuhal Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
ben iyiyim. Sen nasılsın Özlem?
<laughs> Ben de çok iyiyim. Kendimi çok şık hissediyorum.
Aa, gel otursanıza, niye böyle dolmuş kuyruğu gibi
Siz?
Buyurun, buyurun, buyurun.
bekleyen? Dün de öyle bir birikme. Aa, sen şapka. Çok şıksın.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
İnanılmaz şık olmuşsun. Özlem in Beykoz. Bir dizi var ya, kız Paris'te şey yapıyor, defile yapıyor. Ne kazanıyorsa o kız o kadar. Bin bir çeşit kıyafetle. Ama son bu sezonda böyle bir şey. Ay vallahi çok tarz. Sen kendin mi? Birisi bir dokunuş yaptı mı?
Evet, ben kendim kombinliyorum.
Çok şık olmuşsun.
Bunu da kendim yaptım.
Aa, çok güzel.
Aksesuarı.
Gürkan, kafanda kalemlerle gelmişsin. Tam ödev yapıyordun aniden.
Kesinlikle.
Bir Japon ezgileri var.
Çok teşekkürler.
Çok hoş. Bu tarafa bakıyorum, Nur da gayet şık.
Çok teşekkür ederim.
Kızımız gene dantelli eldivenleri.
Pembe bandanası, efendim bandanası, pembe şeyi pantolonuyla herkes çok hoş, herkes çok şık.
Evet.
Tabii ki yarışmacımızın şık olması çok önemli değil mi? Bizi önlükle karşılamaması, temiz bir üst başla
Evet.
Teşekkür ederim.
karşılaması. Bu kısımda bir sıkıntı yok. Hemen masaya da bir bakın. Bakayım masaya beğenecek misiniz? Kendisi getirmiş bunları. Ayran taslarını, bardaklarını, bunları. Çiçeği var, o da senden.
Evet Zuhal Hanım.
Ekmeklik senden, değil mi?
Bir de evet, bir de kebap, evet.
Örtü bir tek bizden herhalde.
O sizde aynen.
Tamam.
Bir de kebap.
Evet. Nasıl buldun Özlem? Hemen sana sorayım.
Zuhal Hanım masayı ben beğendim. Gayet şık, özenilmiş bir masa.
Şık değil mi? Senin de gümüş far ve
Evet, uyumlu olduk. <laughs>
Sen ne diyeceksin İkbal?
Çok beğendim masayı.
Ne güzel.
Gerçekten her şey çok güzel düşünülmüş.
Hele şükür bu hafta beğendiğimiz masa oldu.
Evet, bence de çok güzel.
Süper. Evet, hiç kimse beğendiremedi. Zaten senin masan yoktu da sana da sorayım beyefendi.
Teşekkür ediyorum Zuhal Hanım. Kesinlikle menüye uygun bir masa.
Değil mi?
Sadece düzenle ilgili çatal bıçak yerleriyle alakalı ufak sıkıntılar var.
Traditional. Ay,
Evet.
Bir de çiçek biraz büyük olmuş.
yanlışlıklar var evet biraz.
Onun dışında başka hiçbir problem görmüyorum.
Güzel diyorsun. Sen ne diyorsun Nur?
Ben de masayı beğendim. Bir tek dediği gibi çatal bıçakta bir problem var.
Evet, yönlerinde bazılarının sıkıntılı.
O doğrudur. Aynen. O anki evet.
Peki.
Ama genel olarak beğendim.
Bence de şık mı?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun.
Ellerine sağlık ama tabii ki en önemli kısmına geçiyoruz. O da yemeklere. Başlangıcımız bu zengin menüde saray çorbası.
Evet.
Şöyle mi verelim, tepsi mi getirirsin?
Şöyle alayım Zuhal Hanım. Ben tepsi şöyle alayım.
Hadi o zaman saray çorbası. Menü çok yoğun. Hemen bir menüyü konuşalım da.
Evet.
Nasıl buldun Özlem menüyü?
Menüyü normal bir menü olarak gördüm. Tabii ki de diğer yarışmacıların menüsüne baktığım zaman gayet iddialı bir menü.
Normal mi?
Ama yani benim menüm de kalabalık bir, evet, biraz fuzuli kalabalık geldi bana menü, evet.
Normal diye mi nitelendiriyorsun menüyü? Zor menü, kalabalık bir menü, kebapçı menüsü ya da ne bileyim zor meşakkat, fuzuli. Hangi kısımları?
Kebap kısmı.
Fazla mı kebap var?
Evet.
Ama kebapçıya gittiğimizde kaç çeşit kebap, karışık kebap söylediğimizde gelmez mi hepsi birden?
Tabii gelir. Yani lezzetli yaparsa emek tabii ki de var.
Adam da konuşturmak istemiş sanatını. Yıllardır, yıllarca daha doğrusu zamanında dirsek çürütmüş değil mi?
Evet Zuhal Hanım.
Bu iş için emek vermiş, ekmeğini kazanmış, bütün maharetini ortaya koymak istiyor. 150 bin TL için siz de maharetinizi ortaya koyun. Bundan sonra gelecek yarışmacılarımız için hemen başvuru adreslerimizi yineleyeyim. tv8başvuru.com ve Instagram hesabımız Yemekteyiz'den bizlere ulaşıp tam 150 bin TL için sizler de villamıza gelip yarışabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir tarafından yarışmacı bekliyoruz. Dünyanın da dört bir tarafından gelebilirsiniz. Biz de sizlere gelebiliriz. Sürprizlere hazır olun diyoruz ve hemen İkbal'e geçeyim. Menü nasıl?
Ben menüyü gerçekten beğendim Zuhal Hanım.
Ne güzel.
150 bin liralık bir ödül için gayet de uygun buldum. Tabii ki önemli olan bunu başarabilmesi.
Uygun buldu. Çok affedersin. Çok affedersin. Lafı, bir şey, kum saati mi o? Şu an dikkatimi çekti.
Kesinlikle Zuhal Hanım. Doğrudur.
Dün diyordun.
Dün bahsetmiştim.
Ha?
Süreyle ilgili bana söylenilmişti, yüklenilmişti daha doğrusu.
Ha.
Ben de getirdim tam 10 dakikalık bir kum saati.
10 dakikalık mı?
Evet.
Tamam.
O yüzden başlatıyorum izninizle.
Tam 10 dakika. Başlattı. Süre başladı.
Bunu sizin getirmeniz de çok komik olmuş. Siz bir bardak suyu masaya getiremediniz. Neyin saatini tutuyorsunuz şu an Gürkan Bey?
Süre için yüklenildi. Ben de o zaman güzel düzgün sürede gelecek mi, servislerimiz tam olacak mı diye kontrol etmek istiyorum.
Ben size dün gösterdim nasıl servis yapılır biliyorsunuz değil mi?
Evet, siz Zuhal Hanım,
Çok hızlı.
Gürkan kum saati getirdi. Çok anlamsız gene masanın orada duruyordu. Yani sanki yemeklerini çok vaktinde bize getirmiş de hani bize bunun artistini yapıyordu ama ben masamda asla kabul etmiyorum. Özellikle onu söyleyeyim.
Kum saati getirdim. Çünkü benim servis süremle ilgili herkes bir yüklenmişti. Nur Hanım dışında. Özellikle Selahattin Bey. Bakalım kaç dakikada yapacak diye, getirecek sunumlarını bize sunacak diye. O yüzden kum saatini getirdim.
Kum saati getirmesini anlamadım. Kendisi 40 saatte servis yapıp nasıl hızlı servis bekledi hiç anlam veremedim.
Hanımefendi şimdi yine üstüme yükleniyor, yükleniyor. Sizin bilmediğiniz bir taraf da var. Bütün set ekibi de buna şahittir.
Neye?
Çekimlerden sonra hanımefendi verdiğim puanlamadan sebep üzerime yürüdü. Hakaret ve argo kelimeler kullandı.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Hakikaten öyle bir...
Kendimi tutamadım. Ya bu nasıl <laughs> bir insan ya? Su veremedin bize su! Su veremedi bize ya.
Çok haklısın.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Sakin ol.
Su koyamadı önümüze ya.
Sakin ol. Tam sakin ol.
Ben bunu nasıl kabul edeceğim? Çok büyük haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Hele böyle bir puanı onun vermesine çok şaşırdım.
Buyurun Zuhal Hanım, afiyet olsun.
Masa kuramadı, bizi önlükle karşıladı. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Gerçekten ben ama Gürkan Bey'den çok korktum. Çünkü ben bu kadar kolay kul hakkı yiyen insanlardan gerçekten çok korkarım. Yani mahcubiyet çok güzel bir duygu. Keşke sizde de biraz mahcubiyet olsa Gürkan Bey.
Teşekkür ederim.
Zuhal Hanım onun yaptığı ayıbın yanında benim yaptığım söz konusu bile değil.
Aa!
Kendisi hiçbir masa bile kurmadığı halde, bakın ben ona haksızlık yapmadım. Hak ettiğini verdim ama herkes izledi. Çorbam kesilmemişti.
Tamam şimdi bak. Şimdi yarışmacının da çorbaları geldi. Ona da haksızlık olmasın. Onu da gümbürtüye gitmesin yarışmacı.
Tamam.
Bu konuyu konuşmamız lazım. Şimdi ama bir şey söyleyeyim, ondan sonra devam edelim virgül koyup. Yani ne olursa olsun karşımızdaki bize haksızlık da etse, tıpkı hayatta da olduğu gibi yanlış değerlendirildiğini de düşünsen, ki ben de kesinlikle haksız bir puan verdiğimi düşünüyorum, katılıyorum.
Evet.
Dün herkes de aynı şeyi beyan etti. Ama ne olursa olsun bunun karşılığı o şekilde davranmak olmamalı.
Evet.
Yanlış bir şey yapmışsın. Yani benim yaptığım yanında hiç kalır, kabul etmiyorum. Tam olarak hakim de değilim, bilmiyorum. Onu öğreneceğim birazdan ama olmasaydı, yaşanmasaydı keşke, ama konuşacağız bu konuyu, havada kalmasın.
Bunu o istedi Zuhal Hanım.
Peki konuşalım bunu ama önce bir çorbamızı içelim. Saray çorbası değil mi?
Afiyet olsun. Saray çorbası Zuhal Hanım.
Eline sağlık Selahattin. Hadi herkese afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Tamam, afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Tamamen benim yorumum bu. Saray çorbası çünkü biraz farklı oluyor. Bu benim kendim yorumum yani.